Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber A yüz birin on beş Ağustos Perşembe gününe ait kataloğunu beraber inceleyeceğiz efendim. Kawasaki marka, e, jet ski ile başlıyoruz efendim. yüz altmışlı altı yüz bin T L, yüz altmış X modeli altı yüz elli bin T L efendim. Apek marka üç tekerlekli elektrikli moped altmış bin T L efendim. <clears throat> Philips marka altmış beş inç televizyon yirmi dokuz bin T L efendim. Philips marka kırk inç televizyon on bir bin T L. Onvo marka kırk iki inç ekran ebatında yedi bin T L efendim. Samsung marka elli sekiz inç televizyon yirmi üç bin T L. Omix X beş telefon efendim beş bin T L. Go Smart Stereo kulak içi kulaklık seksen, seksen T L efendim. Piranha marka akım korumalı iki U S B bir Type C'li priz efendim iki yüz yirmi T L. Yine Piranha marka akım korumalı iki U S B'li bir Type C'li uzatma kablosu efendim iki yüz yetmiş T L. Lenovo marka Bluetooth hoparlör efendim dört yüz T L. Piranha marka portatif kablosuz hoparlör dört yüz T L efendim. Lenovo marka Bluetooth kulaklık dört yüz T L. yirmi dokuz jant çift amortisörlü bisiklet efendim beş bin dokuz yüz T L. Sek marka No Frost buzdolabı on dört bin T L. Mekanik silindirik termosifon altmış beş litrelik efendim dört bin sekiz yüz T L. on kilogram kapasitesinde çamaşır makinesi on bir bin beş yüz T L efendim. Philips marka Airfryer Large iki bin yedi yüz T L efendim. Overlock makinesi efendim Singer marka sekiz bin T L. Arzum marka süpürge efendim üç bin T L. Phantom marka dik süpürge bin dört yüz T L. Kiwi marka şarjlı su pompası yüz yirmi beş T L efendim. Multi kapsül kahve makinesi üç bin T L efendim. Tıraş makinesi efendim iki yüz seksen T L. Arzu marka saç kurutma makinesi altı yüz elli T L. Akıllı vücut analiz baskülü dört yüz kırk T L. Paşabahçe'nin efendim su bardağı altılısı doksan T L. Ayaklı kapaklı servis tapağı, tabağı dört yüz T L efendim. Kek kalıbı ve fırın tepsi çeşitleri efendim iki yüz yirmi T L.
Lav marka kulplu çay bardağı efendim on altı T L. Ayaklı dondurmalık yirmi beş T L. Cam pasta tabağı çeşitleri on beş T L efendim. Cam salata kasesi otuz santim ebatında kırk dokuz T L. Cam servis tabağı çeşitleri yirmi sekiz santim ebatında otuz beş T L efendim. Ayaklı cam meyvelik yirmi dört santim ebatında yüz T L efendim. Cam kase çeşitleri on iki buçuk santim ebatında dokuz T L. Keramika marka efendim renkli varil kupa kırk beş T L adet fiyatı, renkli kase adet fiyatları da kırk T L efendim. Efendim Lav marka, e, cam kavanoz, kapaklı cam kavanoz çeşitleri, kulplu cam kavanozlar litrelerine göre fiyatları değişiyor efendim. Geçiyorum. Servis gereçleri otuz T L efendim adet fiyatı. Kristal tepsi yüz otuz T L. Motivasyon matarası ikilisi yüz seksen T L efendim. Stormax saklama kabı seksen T L efendim. Küre buzluk otuz T L efendim. Saklama kabı yirmi beş T L. Mini metal el aletleri otuz beş T L efendim. Kaşıklı baharatlık on T L. Plastik karma ürünler adet fiyatı yirmi yedi T L efendim. Nofros saklama kabı yirmi T L. Nofros saklama kabı aynı şekilde kırk beş T L. Fonksiyonlu rende efendim yüz elli T L. beş ayrı fonksiyonu mevcut. Otomatik baharat değirmen seti dört yüz yirmi beş T L. Plastik askı altılısı otuz beş T L efendim. İki katlı organizer yüz kırk T L. Makyaj malzemesi organizeri yüz yetmiş beş T L. Masa örtüsü efendim yüz kırka yüz kırk santim altmış T L. Kurulama bezi efendim ikilisi otuz T L. Kız erkek ço- çocuk patik çorap beşlisi altmış T L efendim. Kadın baskılı yarım kollu şort takım yüz seksen T L. Ahşap çubuklu ayakkabılık yüz yetmiş beş T L efendim.
Çift kişilik pamuklu yatak örtüsü üç yüz T L. Tek kişilik pamuklu yatak örtüsü iki yüz altmış T L efendim. Erkek ottoman şort iki yüz T L efendim. Çift renk lotus toka yirmi beş T L. Felix marka efendim somonlu yaş kedi maması elli T L efendim. İçerisinde dörtlü seksen beş gramlık bulunuyor. Yine Felix marka sığır etli yetişkin kedi maması iki kilogramlı iki yüz seksen T L efendim. Çöp kovası kırk beş T L. Klozet fırçası kırk beş T L. Renkli sıvı sabunluk kırk beş T L efendim. Duş seti altmış beş T L efendim. Cam gider kapağı yirmi T L efendim. Danone laktozsuz süt bir litreli yirmi yedi T L efendim. Bahçıvan krem peyniri yarım kilogramlı yetmiş beş T L. Ekici tel peynir iki yüz gramlı yetmiş T L. Sek marka efendim yarım yağlı süt yüz seksen mililitrelik sekiz T L. Sek süt çeşitleri yüz seksen mililitrelik sekiz buçuk T L efendim. Et tat dondurulmuş dana kıyma yarım kilogramlı yüz doksan T L. Kalite tonla konserve ton balığı yetmiş beş T L efendim. İçerisinde iki tane yüz elli gramlık bulunuyor efendim. Nescafe kahve çeşitleri yirmi beşlisi seksen beş T L efendim. Koska marka efendim cevizli yaz helvası elli T L. Lipton Yellow Label demlik poşet çay yüzlüsü yüz T L efendim. Rinso marka toz deterjan dört kilogramlı yüz yirmi beş T L. Omo Aktif Oksijen etkisi sıvı deterjan bin altı yüz doksan mililitrelik yüz yirmi beş T L efendim. Duru marka sıvı sabun çeşitleri üç litreli seksen T L. Sek marka ayran bir litreli yirmi sekiz T L. Yörükoğlu yarım yağlı yoğurt beş kilogramlı. Düzeltiyorum. Yörükoğlu yarım yağlı yoğurt beş kilogramlı yüz elli T L. Tarabya yarım yağlı dilimli toz peyniri bin iki yüz gramlı iki yüz yirmi beş T L. Pınar Protein vanilya aromalı laktozsuz süt yarım litreli kırk T L. Sek milkshake üç yüz otuz mililitrelik yaklaşık otuz T L.
Active Shake probiyotikli içecek çeşitleri efendim iki yüz mililitrelik adet yirmi beş T L. Kuzucu marka kahvaltılık az yağlı taze peynir bir kilogramlı yüz yirmi T L. İçim tam yağlı süzme peynir yarım kilogramlı seksen T L. Danone bitkisel yağlı krema iki yüz mililitrelik efendim on yedi T L. Kühne domatesli makarna sos çeşitleri seksen T L. Kühne pesto sos yüz doksan gramlı seksen T L efendim. Naturol yağ çeşitleri adet fiyatı elli T L efendim. Naturol Hindistan cevizi yağı yüz elli gramlı elli T L. Torku dana kangal sucuk dört yüz elli gramlı yüz seksen beş T L. Eti Alaska frigo dondurma çeşitleri efendim yirmi yedi T L adet fiyatı. Alpedo süt damlası Maraş dondurması efendim yarım kilo yarım litresi doksan T L. Nescafe üçü bir arada Choco Ice onlusu kırk üç T L efendim. Torku Firema kakao fındık kreması bir buçuk kilogramlı yüz otuz beş T L. Orijinal Gourmet çikolatalı kruvasan on üç T L efendim. Burç meyveli müsli iki yüz yetmiş beş gramlı yirmi beş T L efendim. Yine Burç marka yulaf ezmesi yarım kilogramlı yirmi T L. Peçete efendim yüzlüsü on altı T L. üç katlı tuvalet kağıdı on altılısı seksen T L. üç katlı kağıt havlu altılısı elli T L efendim. Lip gloss çeşitleri efendim yetmiş T L, ruj çeşitleri yüz T L. Kaş vaksı elli T L, kaş kirpik kreatini yetmiş T L. Hacı Şakir banyo sabunu efendim yetmiş beş T L. Saç bakım krem çeşitleri seksen T L. Saç bakım yağ çeşitleri yüz T L. Sıvı saç bakım kremi çeşitleri doksan T L. Dimes marka içecek çeşitleri üç yüz on mililitrelik otuz beş T L. Red Bull enerji içeceği efendim dörtlü iki yüz elli mililitrelik yüz yirmi T L. Sırma marka efendim bir litrelik limonata yirmi dört T L. Çerezya marka susamlı fıstık yüz elli gramlı otuz T L. Master Nut kavurga mısır iki yüz gramlı yirmi üç T L. Chips Master patates cipsi efendim çeşitleri yüz kırk beş gramlı yirmi beş T L. iki buçuk litrelik Sprite gazoz otuz beş T L. Eti Brown Intense mini çikolatalı kahveli kek efendim. İçerisinde on adet bulunuyor. on altı gramlık kırk beş T L.
Eti Brownie Intense çeşitleri çikolatalı kek çeşitleri efendim otuz beş T L. Ülker Kanki süt krema dolgulu mini yumurta yetmiş gramlıkları otuz T L efendim. Torku sade çubuk kraker dört buçuk T L. V-Food kara buğday patlağı yüz gramlı yirmi dokuz T L. Togo kaplamalı gofret çeşitleri efendim adet üç buçuk T L. Fruits meyveli bisiklet sakız üç T L efendim. Dankek tam tahıllı kek otuz T L efendim iki yüz gramlı. Miskos kağıt helva çeşitleri yedi buçuk T L. Minuet fiyonk kraker on üç T L. Torku tam kakao kremalı sandviç bisküvi yirmi beş T L. Torku gofret çeşitleri efendim yirmi dört T L adet fiyat. Luxens kek çeşitleri efendim yirmi dokuz T L. Aldiva Porleo bisküvi çeşitleri efendim dört buçuk T L. Efendim videomuz burada sona ermiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olur ve yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız efendim daha sonraki videolarımızdan haberdar olursunuz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim efendim.